Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlere para kazanmanın en basit yöntemlerinden biri olan mockup'tan bahsedeceğim. Belki de bu yöntemi daha önce hiç duymamış olabilirsiniz ama bu yöntemi bilmediğiniz için gerçekten çok pişman olacaksınız. Sadece birkaç tıklamayla müşterilerinizin istediklerini yerine getirebilecek ve üstelik para da kazanabileceksiniz. Şimdi ben size bunu nasıl yapacağınızı adım adım öğreteceğim. Eğer hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, yine global bir sitede iş imkanları ararken ilginç bir şeyle karşılaştım ve yine sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bu ilginç şey ise şu anda sizin de görmüş olduğunuz gibi bu kutular. Bu kutuların ne kadar ilginç olduğunu şimdi sizinle paylaşacağım ve sebebini duyunca da çok şaşıracaksınız. Aslında şu anda burada görmüş olduğunuz kutular birer fiziksel ürün değil. Bunlar sadece tasarımsal ürünler. Yani bu kutuların tasarımını yaparak veya üzerindeki herhangi bir etiketi yaparak para kazanabiliyorsunuz. Onu da incelemek isterseniz hemen şöyle örnek vereyim. Bakın buradaki iş modelinde arkadaş bunu Canva üzerinden yapmış. Bakın bunda zaten açık açık burada söylüyor. Bu işi yedi nokta elli altı dolarlık bir fiyatla yapıyor ve bu işi tam dört yüz kırk yedi kişiye satmış. Hemen bu işin üzerine tıklayıp detaylarına bakalım. İşin üzerine gelip detaylara baktığımızda bakın burada zaten Canva'da yapmış olduğu işin videosunda buraya nasıl yaptığını atmış. Görmüş olduğunuz gibi Canva'da yapıyor zaten. Aşağıya doğru indiğimizde ise en aşağılarda bakın lütfen bunun yalnızca ürün etiket tasarımını kapsar unutmayın. Hiçbir fiziksel etiket gönderilmeyecektir diye açıklamasında yapmış. Yani sadece burada yapmanız gereken şey fiziksel bir ürün değil, sadece bir tasarım tasarlamak. Bunun gibi birçok tasarım görmeniz mümkün. Bakın bir tasarım daha bakalım. Bakın burada üç nokta doksan beş dolara neredeyse diğer tasarımın yarı fiyatına yapmış ve bakın iki nokta yedi K yani iki bin yedi yüz kişiye bunun satışını yapmış arkadaşlar. Hemen onu da açıp inceleyelim. Bakın bu da aynısı gibi. Bakın açtık bunda. Yine Canva'dan yapılışını gösteriyor. Yine altında muhtemelen aynı not vardır. Onu da size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Lütfen unutmayın, bu sadece dijital indirme olup hiçbir fiziksel öğe gönderilmeyecektir diye buraya arkadaş notunu zaten düşmüş. Şimdi bunları size anlattığıma göre nasıl yapılacağını da göstereyim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz site ücretsiz bir mockup sitesi. Şimdi sizinle beraber bu siteyi kullanacağız. Ama bizim bu sitede öncelikle dikkat etmemiz gereken nokta burası. Bakın buradaki kısım, buradan buraya tıkladığınızda bakın karşımıza kutu sayfası açacak. Görmüş olduğunuz gibi birçok kutu mockup'ı yer alıyor. Bunlardan herhangi birini açtığımızda asıl detayı orada anlayacaksınız. Şimdi bir tanesini açalım. Hemen bir tanesini açtık. Bakın arkadaşlar burada boş bir kutu örneği var. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın buradaki kutu örneğinde bize aslında çok güzel bir yardım dokunuyor bunun. Burada kutunun üstünü ve karşıdan görünüşünü görebiliyorsunuz. Üstelik burada bize vermiş olduğu fırsat, bakın burada kutunun ön yüzünün, kapağının ve üst tarafının ölçüleri yer alıyor. Şimdi bu ölçülerle beraber siz de Canva'yı kullanarak tasarım yapabilirsiniz. Hemen Canva'ya giriyorsunuz. Canva'ya girdikten sonra yapmanız gereken şey burada bulunan özel boyut kısmına tıklayarak biraz önce görmüş olduğunuz çözünürlük değerlerini buraya girmek ve kendinize tasarım sayfası oluşturmak. Oluşturmuş olduğunuz tasarım sayfasından da bunun üzerine tasarım yaparak bunu satmak olacak. Şimdi ben tasarlamış olduğum üç farklı görseli buraya yerleştireceğim. Bunları size göstereyim. Bakın bu şekilde üç tane farklı tasarım tasarladım ben ve bunları buraya şimdi yerleştireceğim. Bakalım yerleştikten sonra sonuçlar ne şekilde olacak hep beraber göreceğiz.
Gördüğünüz gibi şimdi yapmış olduğum tasarımları ben buraya yükledim ve gayet güzel bir kutu tasarımı elde ettim. Bu çok fazla daha geliştirebilir. Aslında burada görmüş olduğunuz kutu tasarımlarının hepsi aynı şekilde aynı formatta yapılıyor. Herhangi bir fark yok. Sadece ölçüleri bilmeniz ve biraz da görsel zekanızı kullanarak siz de çok basit kutu tasarımları yapabilirsiniz. Bakın ben biraz önce birkaç dakika içerisinde birkaç kutu tasarımı yaptım ve kutuya yerleştirdim. Gayet de güzel oldu. Hatta size bunu örneklemiştim. Bakın burada görmüş olduğunuz arkadaş, hemen size onu göstereyim. Burada görmüş olduğunuz arkadaş iki bin yedi yüz kişiye bu tasarımı satmıştı ve yapmış olduğu işlemin ne kadar basit olduğunu siz de gördünüz. Ben sadece bunu dakikalar içerisinde yaptım ve Etsy platformunda oluşturmuş olduğum bir satıcı hesabıyla aslında ben de aynı paraları kazanma şansına sahip olabilirim. Tabii ki şöyle bir seçeneğiniz de var. Siz mockup işini yapmak için ille bu siteyi kullanmak zorunda değilsiniz. Google'a bu sihirli kelimeyi yazdığınızda karşınıza birçok ücretsiz mockup tasarımı yapabileceğiniz site çıkacaktır. Bu sitelerden herhangi birini kullanarak siz de bu şekilde benim yapmış olduğum gibi mockup tasarımları yapabilirsiniz ve bunları yükleyerek isteyen kişilere satışını yapabilirsiniz. Şimdi size çok daha iyi bir şey söylemek gerekirse bakın bu işlemi sadece Etsy'de yapmak zorunda değilsiniz. Birçok freelancer platformunda bu işi yaparak bakın görmüş olduğunuz gibi çok daha güzel ve çok daha fazla paralar kazanabilirsiniz. beş dolarlardan yirmi altı dolarlara kadar tasarımları değişiyor. Burada da birçok kutu örneği ve tasarımı görebiliyorsunuz. Hatta bir tane örnek verelim. Örnek vermek gerekirse bakın bir tane kutuyu bulalım sizinle beraber. Örneğin beş dolara yapmış ve bu işi dört yüz yirmi üç kişiye satmış. Görmüş olduğunuz gibi bir tane tasarım yapmış. Bu şekilde birçok kutu tasarımı görebilirsiniz. Farklı farklı freelancer platformlarını kullanarak siz de yapmış olduğunuz kutu tasarımlarıyla, mockup'larla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yeni para kazanma videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.